Değerli arkadaşlar, 2019 Ulusal Antalya Matematik Olimpiyatı'nda çıkmış bir matematik sorusu. AN, BN, x kare artı 2 çarpı 4n eksi 1x artı 4n kare eşittir 0 denkleminin kökleridir. Buna göre toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi değerli arkadaşlar, bütün terimlerin pay kısmı 2 olarak verilmiş. Paydada ne olup bittiğine bir bakalım. Yani a küp artı 1 ile b küp artı 1'i çarpmak nasıl bir ifade getiriyor? A küp çarpı b küp artı a küp artı b küp ya da a3 b3 de diyebiliriz, artı 1. Şimdi aslında bu an bn bu denklemin kökleri. O halde biz burada n yerine 3 verdiğimizde bulduğumuz ifadede kökler çarpımı artı kökler toplamı artı 1 yaptığımızda paydadaki ifadeleri buluyoruz. O halde değerli arkadaşlar, biz önce n yerine 3 yazarak a küp artı 1 çarpı b küp artı 1'i bulalım. N yerine 3 yazarsak denklemimiz şu şekilde olur. X kare artı 2 çarpı 4n eksi 1 yani 4 çarpı 3 eksi 1 11 2 kere 11 22x artı 4 çarpı 3'ün karesi 36 eşittir 0 olacaktır. Şimdi az önce ifade ettiğimiz gibi bu ifadeyi bulmak için önce kökler çarpımı artı kökler toplamı eksi b bölü a'dan 22 gelir artı 1 olacaktı. Dolayısıyla bu ifademizin karşılığı 15'tir. Demek ki ilk ifademiz 2 bölü 15'miş değerli arkadaşlar. Şurası artık 15 oldu. İkinci ifademize bakalım. Şuradaki ifadeye. N yerine 4 yazarsak burada x kare artı 2 çarpı 4 çarpı 4 eksi 1'den 30x artı 4 çarpı 4'ün karesinden 64 eşit 0. Kökler çarpımı artı kökler toplamı artı 1'den 35 oluyor. Demek ki buradaki ifademizde ne olmuş oldu? 35 olmuş oldu. Biz şunu anlıyoruz değerli arkadaşlar. Bu terimler birinci terimimiz 2 bölü 15 yani 2 bölü 3 çarpı 5 gibi ardışık iki tek sayının çarpımı. Artı ikinci terimimiz 2 bölü 5 çarpı 7 ve aynı düzende devam ediyor. Son terimimiz de 2 bölü bir şey. Onu da nasıl buluyoruz? N yerine 20 yazarak ya da şu mantıkla. Birinci terim, ikinci terim ve buradaki de kaç terim var burada? 3 ile 20 arasında son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den 18 terim var. 20 eksi 3 artı 1'den. Demek ki bu da 18. terim olacak. Dikkatimizi çeken şey birinci terim iki katından bir fazla ilk çarpanı. İkinci terimin ilk çarpanı iki katından bir fazla. 18. terimin ilk çarpanı da iki katından bir fazla olan 37. Diğeri de ardışık tek sayı olacağına göre 39 olacaktır. Şimdi biz bu ifadeleri değerli arkadaşlar, şu ifadeyi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 şeklinde yazabiliriz. Yanındaki ifadeyi benzer şekilde 1 bölü 5 eksi 1 bölü 7 şeklinde yazabiliriz. Aslında paydanın çarpanlarına ayırıyorum ifadeyi. Zaten pay kısmı da 2 geliyor. Artı son terimi de yine benzer şekilde 1 bölü 37 eksi 1 bölü 39 olarak yazıyorum. Şimdi biz bunları topladığımızda ilk terimin ikincisiyle ikinci terimin ilki birbirini götürüyor. Dikkat edersek şuradaki gibi. Daha sonra bu şekilde devam edecek. Geriye kalan ifademiz aslında sadece 1 bölü 3 ve eksi 1 bölü 39 olacak. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 39. Payda eşitlersek 13 ile yukarısı 13 eksi 1'den 12, aşağısı 39 geliyor. Her iki tarafı da 3'e bölersek 4 bölü 13 olarak buluyoruz.